Sizce gençliğin en büyük sorunu nedir?
Eğitim.
Telefon bağımlılığı.
Duyarsızlık. Vurdum duymaz olması.
Çok bilmişlik.
Düşünce özgürlüğüdür.
Ulaşım.
İmanın olmaması.
Sizce gençliğin en büyük sorunu nedir?
Bence okul.
Herhangi bir hedef belirlemeyip rotasız bir gemi gibi sağa sola savrulması.
Kitap okumamaları.
Şuursuz, bilinçsiz bir şekilde hayatı yaşamaları.
Tembel olması.
Psikoloji bozukluğu.
Saçma sapan diziler izleyip de kendileri kaptırması.
Oyunlar. Bence Wi-Fi'siz alanlar.
İnternet.
İletişim, yani telefon.
Sorumsuz olmasıdır.
Gelecek kaygısı.
Sosyal medya kurbanı olmaları.
Çok kitap okumamak.
İşsizlik.
Özentilik.
Ahlaktır.
Para kazanmak.
Eğitim.
Bilinçli eğitim.
Öğrenciye gereken önemin verilmemesi.
Sekülerizmin hayata işlemesi.
Kalifiye olarak bir işe yetişmek.
Eğitim sisteminde sürekli değişiklikler olması.
Türkiye'nin her yerinde üniversite açılıyor ama eski sisteme bakarsak Türkiye'nin belli başlı yerlerinde üniversiteler vardı.
İnsanlar telefona bağımlı halde yaşıyor, sosyal medya. Bu da insanların bütün zamanını alıyor. İnsanlar kendini geliştiremiyor.
Hiçbir şey hakkında araştırma yapmaması, hiçbir şey merak etmemesi.
Her şeyi bildiğini zannediyorlar ama hiçbir şey bilmiyorlar. Yani hiç araştırmıyorlar, kitap okumuyor.
Çağın bilimsel yapısına göre düşünemiyor. Sadece toplumun var ettiği yapılara, algılara göre yöneliyor. Bilimsel bir düşünce gücünün var olduğu bir gençliğe ihtiyacımız var.
Bir işimiz oluyor ya da okula gideceğimiz zaman yetersiz otobüs sayıları ve de çok kalabalık olduğu için zamanında gitmek istediğimiz yere ulaşamıyoruz.
Günlük hayatımızı düzenleyen şey genelde imanın yani şeriatın kanunları oluyor, Allah'ın kanunları.
Gençliğimizin en güzel yıllarını güzel geçirmek yerine biz burada sınavlarla boğuşmak zorunda kalıyoruz.
Gençliğin hedefinde sağlam bir şekilde yol alabilmesi, mesafe kat edebilmesi için kendi kültürel değerlerini kaybetmemesi gerekir.
Bence kütüphaneye gelmeleri lazım. Daha fazla kitap okumalar lazım.
Plansız yaşıyorlar. Yarını düşünmeden bugünlük yaşıyorlar.
Herkes çünkü yatmayı seviyor. Hani hiç kimsenin bir derdi yokmuş gibi saatlerce yatıyoruz.
Yaşlara göre şu anda yaşadığımız problemler bizi daha çok hayatta yoruyor. Biz daha çok böyle hissizleşiyoruz, hayattan bakıyoruz.
Artık gençliğimiz yani geçmişini, ecdadını unutacak derecede artık pervasız, tembelliğe itecek bir dereceye geldi.
Üniversitede bile bir ton akılsız adam olduğunu düşünüyorum. Gençlik çalışmıyor, araştırmıyor.
İnternet çağına uyarak, kendini geliştirmeyerek aslında sosyal medya kurbanı olmaları.
Yani insanları düşünmeye itiyor kitap okumak. Hani fazla düşünmüyoruz. Kitap okumak bizim araştırma kültürümüzü, düşünme seviyemizi, her şeyimizi etkileyen bir şeydir.
İnternete uygun şekilde kullanmıyoruz maalesef.
Düzgün kullanmıyoruz.
Sigara, alkol, uyuşturucu gibi kötü alışkanlıklar özentilikle başlar.
Hiç kitap okumadıkları için herhangi bir şey, sadece para üzerinde durdukları için herhangi bir şeye kendilerini veremiyorlar.
Eğitim çok istikrarsız bu ülkede.
Şimdiki gençlere baktığımız zaman hep bir batılılara özenme var. Kendi kültürel kimliklerine sahip çıkmıyorlar ve araştırmıyorlar.
İman kavramını, İslam kavramını gençlerin hayatına nakşettirebilirsek daha idealist gençler yetiştirebiliriz diye düşünüyorum.
Gençliğimizde kalifiye eleman yetişmiyor. İş kabiliyeti azalıyor. İş becerisi azalıyor ve bunun sıkıntılarını çokça çekiyoruz.